Ece merhaba. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Resim yapıyorum.
Nasıl bir resim yapıyorsun?
Soyut bir resim yapıyorum.
Soyut resim. Nasıl oluyormuş soyut resim?
Yani soyut resim e, gördüğümüz bir şeyi e, biraz daha değiştirerek, içine farklı şekiller çizerek, mesela e, bir şişeyi bir silgiye benzetebilmek, bir gitarı bir bardağa benzetebilmek gibi oluyor.
Evet, sen peki resminde neler yapıyorsun? Bunu anlatır mısın?
E, ben yap, yapraklı bir tane böyle bitki çiziyorum. Sonra e, bir camın içinde mum yapıyorum. E, bir de resmimin içinde bir tane şişe çiziyorum.
Peki kim böyle resimler yapmış?
Ben Nicholson.